Modern osteopati biliminin en büyük keşiflerinden biri yüzümüzün aslında üç ayrı kattan oluşan karmaşık bir yapı olduğudur. Her kat vücudunuzdaki farklı sistemlerle doğrudan bağlantılıdır ve asimetrileri sağlık sorunlarınızın görünür işaretleridir. Yüzü üç kata ve merkeze bir eksene böldüğümüzde üst kısmı, eğer üst bölümde asimetri varsa bunun en yaygın sebebi karşılıklı gerilim membranlarıdır. Yani bu kafatası içi zar yapılarıdır. Sonra orta kısım, eğer burada kaymalar ve asimetri varsa sebebi genellikle ısırık oklüzyonu ile ilgilidir. Çenenin duruşu, dişlerin dizilişi, tüm dişlerin mevcut olup olmadığı ve dişlerin tam yükseklikte olup olmadığı önemlidir. Ve ondan sonra alt çene küçük, sarkık ve geride konumlanmışsa bunun nedeni dilin pozisyonudur. Bu üç katmanın hepsi kurs boyunca çalışıyoruz ve ayrıca yüzü dört parçaya ayırırsak kendinizi makyajsız, filtre ve düzeltme olmadan net bir fotoğrafla çektikten sonra doğru gelişmiş bir kafatasında bu dört parça yaklaşık olarak eşit olmalıdır. Eğer asimetri varsa, yüzünüzün sola ya da sağa doğru daha fazla çekiliyorsa, bir göz diğerinden daha yüksekse bu durum zaten kafatası kemikleri ve çene diş sistemi arasındaki bir uyumsuzluğu gösterir.